<laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeniden birlikteyiz. Arkadaşlar, Oyuncu Önemi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ordu kanalında 8 ejder, 15 tane de okçu var arkadaşlar. Arkadaşlar klanıma yeni biri katıldı, pardon. <laughs> Arkadaşlar, benim klanıma <laughs> gelmek isteyenler ben YouTube'dan geliyorum ne diyebilir arkadaşlar. Ben videoda açıklama linkinde size arkadaşlar klanın linkini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar köyümü yenebilir misiniz? Gözcülük yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir köye dalasım var arkadaşlar ve dalıyoruz arkadaşlar. Evet. Şuraya bir tane atalım. Şuraya da, şuraya da, şuraya da. Şöyle şuraya atsam üçü birden gider mi? Gitmedi be. Kötü oldu. Evet arkadaşlar, şuradan ejderleri basalım. Şurada klan kalesindeki birlikleri de basalım. Hepsini şuradan basalım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen YouTube'da benim bu videomu görüp 50 level'dan 50 level'dan üstü gelsin arkadaşlar. 50 level'dan altı gelmesin. Arkadaşlar çünkü klanım 50 level'dan üstte de, o yüzden 50 level aşağısını arkadaşlar klandan atabilirim. O yüzden arkadaşlar Ejderler köyü yaraladı şu an. 55 hasar. Bir kişi izliyor beni. Arkadaşlar bu köyü %100 alırım büyük ihtimal. Evet. Barbar Kralı da bir gitsin. Şunu alsak %100 alırım arkadaşlar. Şu hava savunmasını alsak. Ejderler alır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi devlerim haladır hayatta arkadaşlar, ölmemiş. Bu da büyük bir başarı. Evet, ölmeyin ejderler. Evet arkadaşlar, köyü %100 aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi oldu arkadaşlar. Ve %100 aldık arkadaşlar. Zafer. Eve dön arkadaşlar. Bugün benim arkadaşımın doğum günüymüş.
Arkadaşlar bugünlerde de çok kişinin doğum günü oluyor. Benim daha yanlış çağırdık. Artı 50 çağırdık. Neyse klana geri satarız. Arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Bu 649 şeyi zaten ben buralardan kastım, küçüklerden. Arkadaşlar mümkünse elmasları harcamamaya çalışın. Arkadaşlar bir de normal şimdi bunlara saldırdınız diyelim. Mesela şu birinciye saldıralım. Mesela buna şunu atalım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bunları yaparsak bunların hepsini yaparsak arkadaşlar seviyemiz daha fazla çıkmış olur arkadaşlar. 365 366 oluyor arkadaşlar. Yani böyle her zaman bunu yaparsanız arkadaşlar seviye geçebilirsiniz. Arkadaşlar şu an savaş yapacağım arkadaşlar. Kanalımda gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 16 kişi var arkadaşlar. Kanalımda ben size linkini vereceğim. Önemli değil yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım o benim köyümü alabilecek mi? Bakalım alabilecek mi arkadaşlar? De daha savaş yapıp bana dalabilecek mi? Seri girdiğimizde zaten hep aynı kişiler, ezikler oluyor. 66 level'ım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu da benim çarım arkadaşlar. 75 level arkadaşlar. Bu da benim çarım arkadaşlar. Şu an siz bana iyi küfür etmeniz normal. Sen salak mısın? Niye bu kadar erken bastın? Beyinsiz misin? Diye bir yorumlar gelmesin arkadaşlar. Benim öylesine yaptığım bir köyüm arkadaşlar. Buna da video çekeceğim arkadaşlar. Bebek ejderhaya kadar açtım. Arkadaşlar bu çarımı da güzel yapacağım. Hepsini basıyorum arkadaşlar. Güçlendiriyorum. Arkadaşlar bana dalmadı herhalde, yemedi. Dede. Dur. Kanalımız gayet de güçlü arkadaşlar. Bir klan savaşı yaptık. Bakalım. Arkadaşlar iki defa yendik. iki defa yenildik arkadaşlar. Bunda 17-11 yendik arkadaşlar. Böyle benim yaptığım savaşlar. Arkadaşlar şunu yanlış yerden de aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kere izleyin.
Buradan okçuları attı. Yani buradan dalsaydım büyük ihtimal alamazdım yani. Çünkü adamın seviyeleri çok güçlüydü. Arkadaşlar lav tazı vardı. O bile yetmedi. O bile kaldıramadı yani. %50 zor aldık köyü. Dur. Bir istek geldi ve helal olsun. 132 level geldi. Hoş geldin diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar müsaadenizle kendime tanıtayım. Arkadaşlar ona mücadele vereceğim arkadaşlar. Bakalım köyümü yenebilir mi? Sizce de bu benim köyümü? Arkadaşlar köyüme daldı. Köyüme dalıyor arkadaşlar. Kesin fulleyecek. Çünkü 132 level arkadaşlar. Normaldir. Evet bakıyoruz. Aa, mevcut bir 3 tane birliği var. Ne şimdi sen böyle yenemezsin ki beni. Neyse klandan çıkarsan çık artık. Çok bile durdum. Evet bir dakika. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Karşımızdaki klan savaşlarına bakalım arkadaşlar son kez. Arkadaşlar ben bu ikiyi sence yenebilirim arkadaşlar. %50 alabilirim büyük ihtimal. Şimdi neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyebiliriz. O zamana kadar vakit geçirelim. Arkadaşlar 101 level'lık da <laughs> benim çarım arkadaşlar. Yoktan ismi. Bu çarım çok da o kadar da iyi sayılamaz. Bir dakika kalmış. Arkadaşlar şunlara bakalım. Sefer haritasında 150 yıldız kazanınca 1000 XP veriyor. 500 engel kaldırdığında zaten veriyor. Klan Kalesi'nin 4'e yükseltmeyi 1000 XP arkadaşlar. Bayağı da bir iyi. Arkadaşlar bir de şunda arkadaşlar klan 5 level'dı ve çok zordu arkadaşlar. Bu klanı yenmek gibi yani acayip zordu. Yani ben 6.ydim, 5.ye daldım arkadaşlar. Düşünün 6.ydim. Ve şu köye yenemedim ya, hayretler içerisindeyim. Ay ejderleri buradan saldım.
Ama şuradaki ya arkadaşlar ben burada bir salaklık yaptım arkadaşlar. Ben burada büyüleri yapmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden köyü %100 alamadım. Yoksa %100 alırdım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi zaten köy zaten hava savunmaları falan almışım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de 8'e daldım arkadaşlar. Bu hava savunmaları 5'ti. Bayağı güzeldi ama yine de köyü fullledim arkadaşlar. Buradan onları oyaladım ve buradan dalışları yaptım. Burada iki ejderi aldığımda zaten bütün köy fullenmiş oldu arkadaşlar. Arkadaşlar büyük benim tekniğimle savaş yapın derim size. Her zaman 3 tane yıldırım yaparım. 9 tane ejder, 15 tane de gördüğünüz gibi okçu yaparım arkadaşlar. Klan kalesinde de her zamanki gibi bir tane ejder alırım. Arkadaşlar birliklerimiz doldu ve savaş yapalım arkadaşlar. Eşleşme buluyoruz. Yok, bu ezik köy arkadaşlar. Biraz güçlere saldıracağım. Rakip aranıyor. Bu köy savunmaları ezik. Arkadaşlar bu köy oldukça güzel. Çok da güzel. Şu köyü alasım var. Şuradan verelim. Şuraya aldın mı kardeşim? Tamam, buraya aldın. Sen şuradan başlayalım. Belediye binasını alsın. Bir yıldızı garantileyelim. Şuradan şunları da alalım. %50 almak için illaki şuralara atalım arkadaşlar. Evet, şuralara koyalım. Evet. Ejderlerle %50 alırım bu köyü. 2 yıldız alırım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için bayağı iksirim harcadım. Arkadaşlar bunun binici, Valkyrie, Lav tazı, yeni çıkan klon büyüsü falan hepsini arkadaşlar göstereceğim sizlerle. Paylaşacağım. Evet, %57 aldık. Şu kara iksiri de alsaydık güzel olurdu. %60 oldu. Evet. Sen kara iksirleri al oradan. Şunu alalım bak. Şunu alsak çok serbest oluyoruz arkadaşlar. Kara iksirler çok lazım. Evet. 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 Evet arkadaşlar köyü %71 aldık. Şunu da alsaydık ama alamadık. Şunu da alsaydın ya. Şuradaki kara iksir durdu. %77 arkadaşlar. Oldukça güzel bir saldırı yaptı.
Köyü fullleyemem de. %79 oldu. Yani şu kara iksiri alsa çok çok iyi olur. Evet. Şu 5. barbar. Evet. Şunu al bak. Ne olur. Evet. Çok iyi bak. Çok iyi. Bunları al. Hadi %100 al. Hadi %100 alırım ben bu köyü. Hadi. Hadi hadi. Şu okçu olmasaydı çok güzel olurdu ya. Evet. Ama %100 alamayacağım arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. Barbar Kral'ın ölmesi çok kötü oldu. Evet. Klan kalesini aldık. %85 hasar arkadaşlar. Oldukça belediye binası 8. seviye ve oldukça güzel bir saldırı yaptım arkadaşlar. Güzel saldırı yaptım. Arkadaşlar siz de büyük ihtimal benim taklidimi yapın arkadaşlar. Çoğunlukla ejder yapın arkadaşlar. Eğer kupa kasacaksınız. Evet arkadaşlar. 15 saniye kaldı. Ve köyü fullleyemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü 10 saniye kaldı ve %91 hasar. Oldukça güzel bir hasar verdim köyüne. Ve öldü. Çok kötü oldu onun olması. %94 hasarlı arkadaşlar. 13 kupa aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadar. Arkadaşlar klanıma gelmek isteyenler bana lütfen yalnızca 800 yaptım arkadaşlar. Klanıma gelmek isteyenler ben YouTube'da senin videonu izledim. Senin klanına katılmak istiyorum desinler arkadaşlar. Ben de hemen alayım arkadaşlar. Artı 50 level'dan üstü gelmesin arkadaşlar. Buradan hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.